Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere karşınızdayım arkadaşlar. Bugün güzel bir genel aldım. Biliyorsunuz ki ötekini bunu göstereyim dedim. Bunu nerede aldım? Çarşıya gittik, orada aldık. Önce hoşuma gitti, beğendim. Bunun ikincisinde bu tarz videoyu istiyorsanız eğer fikir vermek istiyorsanız aşağı yorum yazmak. Hangi bu tarz video istiyorsanız fikrini yazarsanız çok da severim. Ben de en iyi bir şey çalışacağım. Bu tarz videoların neye dikkat etmem lazım, onu için dikkat etmem lazım. Bu tarz video istiyorsanız lütfen abone olmak ve abone, bir de Atalay Kaplan Yoktan 7 Instagram'dan takip edebilirsiniz. Orada TikTok'ta diyorum. Atalay C orada takip edebilirler. Ben bu tutmana başlıyorum. Öncelikle buna başlayacağım. Bunu aldım. Yani çarşıdan aldım. Hem de aslanlık hem de Gryffindor. Üst aldım. Zaten nikel olduğu için. Onu çek göstermesem daha olacak. Ben bunu sevdim. Hem de şey var. Biraz bir lacivert. Bu bununla asla ve kural bu. Biliyorsunuz ki kafası böyle. Hemen şunu gösteriyorum. Açıyorum. İşte bu. Da, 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 da. Bunu aldım. Ben kendime aldım. Annemkini değil. Tabii ki kendime aldım. Bunu aldım. Hani tam şey gibi. Ne derler ona? Fenomen. O işte çarşıda fenomen çarşısına gittim. Fenomen için. Bunu aldım. Fenomenlik. Tam benlik. Çok hoşuma gitti. Kaç beden giyiyorum? Ben L giyiyorum. Bir de M giyiyorum. Onu düşün yani. L ve M giyiyorum. Bunu aldım işte. Uzun kollu böyle. Uzun kollu. Bir çizgi var. Bir de ton renk mi? Ne adı? Ton renk işte. Bilmiyorum. Hoşuma gitti. Ben bunu beğendim yani. Bu marka nedir? Nucha. Nucha. Nucha Pepita. Bunun markası adı böyle. Ne biçim marka bu? Bilmiyorum işte. Beğendim. Hoşuma gitti. Beğendim. Bu kadar. Hemen şunu geri koyuyorum. Çünkü yıkatacağım. Neden yıkatacağım? Çünkü dışarıda geliyor. Biliyorsunuz ki dışarıda geliyor. Neden? Çünkü korona var. Onun için elini tutamıyoruz. Ben elini yıkayacağım. Hemen video bitişini yapayım. Bu kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz videoları istiyorsanız eğer, haberdar olmak istiyorsanız eğer, lütfen abone olmak ve yorum yazmak.
Bize videoların çekmek istiyorsanız fikrini sormak, fikrini verirseniz ben de video çekeyim arkadaşlar. Like butonu istiyorum. Like kaç istiyorum? 999 dislike istiyorum. Hayır, 999 dislike gelmedi. Bir şey yaparsanız çok da seviyorum arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.